Ana endüstri sektörlerine yönelik tehditler. Ana endüstri sektörleri üretim, enerji, iletişim ve ulaşım gibi ağ altyapı sistemleri sunmaktadır. Örneğin akıllı şebeke, elektrik üretimi ve dağıtım sistemine bir gelişmedir. Elektrik şebekesi enerjiyi merkezi jeneratörlerden birçok müşteriye taşır. Akıllı şebeke, otomatik ve gelişmiş bir enerji iletim ağı oluşturmak için bilgi kullanır. Dünya liderleri altyapılarını korumanın, ekonomilerini korumanın kritik olduğunu kabul etmektedir. Son 10 yılda Stuxnet gibi siber saldırılar bir siber saldırının kritik altyapıları başarıyla yok edebileceğini veya kesintiye uğratabileceğini kanıtlamıştır. Özellikle Stuxnet saldırısı, endüstriyel süreçleri kontrol etmek ve izlemek için kullanılan gözetim, kontrol ve veri toplama SCADA sistemine odaklandı. SCADA, üretim, enerji ve iletişim sistemleri gibi çeşitli endüstriyel süreçlerin bir parçası olabilir. Bir siber saldırı, telekomünikasyon, ulaşım veya elektrik enerjisi üretimi ve dağıtım sistemleri gibi endüstri sektörlerinin çökebilir veya kesintiye uğratabilir. Ayrıca finans hizmetleri sektörüne de kesintiye uğratabilir. SCADA'yı içeren ortamların bir sorunu, tasarımcıların SCADA'yı geleneksel IT ortamına ve internete bağlamamış olmalarıdır. Bu nedenle bu sistemlerin geliştirilme aşamasında siber güvenliği düşünülmemiştir. Diğer endüstriler gibi SCADA sistemlerini kullanılan organizasyonlar, operasyonları iyileştirmek ve maliyetleri azaltmak için veri toplamanın değerini tanımaktadır. Bunun sonucunda SCADA sistemlerini geleneksel IT sistemlerine bağlama eğilimi ortaya çıkmıştır. Ancak bu, SCADA sistemleri kullanılan endüstrilerin savunmasızlığını artırır. Bugün mevcut olan ileri tehdit potansiyeli, özel bir siber güvenlik uzmanlarının varlığını gerektirir.